Başkan Böcek Korkop'u ziyaret etti. Kadın girişimcilere her zaman desteklerinin süreceğini belirten Başkan Böcek, "Birlikte güzel işlere imza atmaya devam edeceğiz," dedi. Başkan Böcek, Korkuteli Tarımsal Kalkınma Kooperatifi, KORKOOP Başkanı Dudu Kocabaş'tan çalışmalar hakkında bilgi aldı. Kadın girişimcileri her zaman desteklediklerini söyleyen Başkan Böcek, KORKOOP üyelerinin de önemli işler başardığını belirtti. Korkop'ta üretilen birbirinden leziz el emeği ürünleri Antalya halkı ile buluşturmanın mutluluğunu yaşadıklarını söyleyen Başkan Böcek, "Kooperatiflerle önemli bir işbirliğimiz var. Özellikle kadınlarımızın içinde yer aldığı kooperatiflere ayrı bir önem veriyoruz. Birlikte önemli işlere imza attık, atmaya da devam edeceğiz," dedi. KORKOOP Başkanı Dudu Kocabaş da Başkan Böcek'e destekleri için teşekkür etti. Kooperatifte çok sayıda kadının emeği olduğunu belirten Kayabaş, "Kadınlarımızın kendi ayakları üzerinde durmasına vesile oldunuz. Kadın çalışan sayımız her geçen gün artıyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Desteğiniz için, bize inandığınız için teşekkür ediyorum," dedi. KORKOOP Üretim ve Satış Tesisinde Korkutelili kadınların kendi ürettiği reçeller, zeytin, kuru tarhana, salça, turşu, baharat çeşitleri, un, salamura yaprak, pekmez çeşitleri, bal, erişte, bakliyat, kurutulmuş meyve çeşitleri el emeği ürünlerinin satışı yapılıyor. KORKOOP ürünleri Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin halk et satış mağazalarında da vatandaşlarla buluşuyor.